Harika bir günden herkese merhaba. Bugün aşkı düşündüm. Neden derseniz, çünkü aşk deyince aklımıza her zaman aile, sevgili, doğa gibi şeyler gelir. Fakat ben bugün size Marmaris'e olan aşktan bahsetmek istiyorum. Bu öyle bir aşk ki insana gerçekten şiirler bile yazdırır. Mesela ben şöyle bir şiir yazdım. Mavinin yeşile aktığı cennet, beni bu şehirde bir ev sahibi et. İstediğim ev hayalimde çok net, belki de bu dairedir kısmet. Hayalinizdeki yaşam alanı bu daire mi acaba? Hadi birlikte gezelim.